Size merhabalar. Bugün sizlere LiFePO 4 bataryalı yüksek teknoloji 300 watt modifiye sinüs invertör çıkış gücü olan, pik gücü 600 watt olan taşınabilir cihazımdan bahsedeceğim. Bataryamız bu cihazın içerisindedir. Bataryamızın ömrü 5 yıldır. Altını çizerek söylüyorum. Bu cihazın bataryasının ömrü 5 yıldır. Adaptör ile şarj olabilen 100 watt solar paneli, 3 adet led lambalı, 220 volt çıkışlı bir cihazdır. Taşınabilir bir cihazdır. Cihazımızın arka tarafında panel girişimiz bulunmakta ve 220 volt çıkış standart prizimiz. Panelimizin kablosu 3 metredir, 100 watt. Panel soketimizi yerine taktığımızda cihazımızın şarj olması için gerekli olan 24 volt enerji cihazımıza giriş yaptık. Şu an panelimiz aktif. 13.1 volt şarj voltajımız var ve lambalarımız kapalı. Power tuşumuzdan lambalarımızı aktif ediyoruz şu an. Evet. Lambalarımız yanmış durumda. Her biri 10, 20, 30 wattlık lamba gücündedir. Bu lambalar cihazımızdan anlık olarak 1,5 amper akım çekmektedir. 1,5 amper akım çektiği için bunun maksimum yanabileceği hesap yaparsak eğer şayet 24 amper kapasite var demiştik bu cihazda. 24 amper kapasite olduğu için cihazımız 12 voltluk bu 10 wattlık lambaları yaklaşık 1,5 amper çektiği için çarpı ortalama 10 saat yandığını varsayarsak 15 amper akım çekecektir. 10 saatten fazla yanacaktır. Çünkü saatte 1,5 amper akım çekiyor. 1,5 amper çarpı 10 saat yanarsa günde 15 amper akım çekmektedir aküden. İçerisinde 24 amper kapasite var demiştik. Bu cihaz tam dolu olduğunda 24 amper kapasitesi ile bu lambaları arka arkaya 2 gün tek şarjda yakacaktır. Demiş olduğum gibi burada ışığı kapatalım. 100 wattlık bir panelim var ve 5 amper çıkış vermekte. Tam güneş altında yaklaşık 4 amper 5 amper akım basmakta. Ve 5 amper akım bastığı için ortalama 4 ila 6 saat arasında full şarj olmakta cihazımız. Olası kış durumu, havanın bulutlu olması durumunda 2 amper ile şebekeden de şarj olmakta. USB çıkışlarımız mevcut. Lamba çıkışlarımız mevcut. Harici şarj girişimiz ve 100 wattlık panelimiz ile bu taşınabilir cihaz her yerde ihtiyacınızı görecektir. Fiyatı bataryasının kalitesinden kaynaklı 8000 liradır. 100 watt solar panel olduğunu unutmayın. 100 watt solar paneli. İçerisinde 24.000 mAh LiFePO 4 vardır. Öncelikle şunu bahsetmek istiyorum. Jel akü gibi değildir. Ömrü 5 ila 10 yıla kadar, hatta 10 yıla kadar şarj edilebilir.
Dediğim kurallara uyulduğunda 10 yıl maksimum ömrü olan LiFePO 4 teknolojisi ile üretmiş olduğum bu cihaz 100 watt solar panel ile 5-6 saatte şarj olacaktır. Harici adaptör ile de şarj edilebilir. Tek şarjda bu lambaları arka arkaya 2 gün yakabilecek güçtedir. 24.000 mAh kapasitesiyle 5'er bin mah'tan 4 adet telefonu fullleyebilecek bir kapasitededir. Güneş altında anlık 5 amper akım ile harici olarak sınırsız bir şekilde telefon şarj edecektir. Mini bir 200 wattlık, 150 wattlık LED TV'yi, hatta 22 inç LED TV'yi sınırsız bir şekilde güneş altına çalıştırabileceğiniz bir cihazdır. Bu cihaz taşınabilir ve 24.000 mAh kapasitesi, 600 watt maksimum çıkış gücü, 100 watt saat enerji üreten solar paneli, 30 wattlık LED ampulleri ile çok güzel bir sistemdir. İstediğiniz her yere götürebilirsiniz. Yayla, bağ evi, karavan, aklınıza gelebilecek birçok yerde. Buzdolabı çalıştırır mı sorusuna gelecek olursak hayır. Buzdolabı kiti değildir. TV aydınlatma amaçlı taşınabilir bir kittir. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. LiFePO 4. Ayrıntıları bu şekilde. Daha fazla bilgi almak isteyenler bana özelden ulaşabilirler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz cihaz almak isteyen herkes benimle iletişim kurabilir. Hayırlı akşamlar diliyorum.